İkinci sayım. Ölümcül hastalık son bulunca Rab, Musa ile Kahin Harunoğlu Elazar'a, İsrail topluluğunun ailelerine göre sayımını yapın dedi. Savaşabilecek durumdaki 20 ve daha yukarı yaştaki bütün erkekleri sayın. Bunun üzerine Musa ile Kahin Elazar, Şeria ırmağının yanında, Eriha karşısındaki Moav ovalarında halka Rabbin Musa'ya verdiği buyruk uyarınca 20 ve daha yukarı yaştaki erkekleri sayın dediler. Mısır'dan çıkan İsrailler şunlardı. İsrail'in ilk doğanı Ruben'in soyundan gelen Ruben oğulları. Hanok soyundan Hanok boyu, Pallu soyundan Pallu boyu, Hesron soyundan Hesron boyu, Karmi soyundan Karmi boyu. Ruben boyları bunlardı. Sayıları 43.730 kişiydi. Pallu'nun oğlu Eliav, Eliav'ın oğulları Nemuel, Datan ve Aviram'dı. Bunlar topluluğun seçtiği Musa ile Harun'a, dolayısıyla Rab'be baş kaldırarak Korah'ın yandaşlarına katılan Datan'la Aviram'dı. Yer yarılıp onları Korah'la birlikte yutunca yok oldular. Ateş Korah'ın 250 yandaşını yakıp yok etti. Böylece başkalarına bir uyarı oldular. Korah'ın oğulları ise ölmedi. Boylarına göre Şimon oğulları şunlardı. Nemuel soyundan Nemuel boyu, Yamin soyundan Yamin boyu, Yakin soyundan Yakin boyu, Zerah soyundan Zerah boyu, Şaul soyundan Şaul boyu. Şimon boyları bunlardı. Sayıları 22.200 kişiydi. Boylarına göre Gadaoğulları şunlardı. Sefon soyundan Sefon boyu, Hagi soyundan Hagi boyu, Şuni soyundan Şuni boyu, Ozni soyundan Ozni boyu, Eri soyundan Eri boyu, Arot soyundan Arot boyu, Areli soyundan Areli boyu. Gad boyları bunlardı. Sayıları 40.500 kişiydi. Yahuda'nın iki oğlu Er'le Onan Kenan ülkesinde ölmüşlerdi. Boylarına göre Yahuda oğulları şunlardı. Şela soyundan Şela boyu, Peres soyundan Peres boyu, Zerah soyundan Zerah boyu. Peres soyundan gelenler şunlardı. Hesron soyundan Hesron boyu, Hamul soyundan Hamul boyu. Yahuda boyları bunlardı. Sayıları 76.500 kişiydi. Boylarına göre İssakar oğulları şunlardı. Tola soyundan Tola boyu, Puva soyundan Puva boyu, Yaşuv soyundan Yaşuv boyu, Şimron soyundan Şimron boyu. İssakar boyları bunlardı. Sayıları 64.300 kişiydi. Boylarına göre Zevulun oğulları şunlardı. Seret soyundan Seret boyu, Elon soyundan Elon boyu, Yahleel soyundan Yahleel boyu. Zevulun boyları bunlardı. Sayıları 60.500 kişiydi. Boylarına göre Yusuf'un oğulları Manaşşe ve Efraim.
Manaşşe soyundan gelenler. Makir soyundan Makir boyu, Makir Gilat'ın babasıydı. Gilat soyundan Gilat boyu. Gilat soyundan gelenler şunlardı. İezer soyundan İezer boyu, Helek soyundan Helek boyu, Asriel soyundan Asriel boyu, Şekem soyundan Şekem boyu, Şemida soyundan Şemida boyu, Hefer soyundan Hefer boyu. Hefer oğlu Selofhat'ın oğulları olmadı. Yalnız Mahla, Noa, Hogla, Milka ve Tirsa adında kızları vardı. Manaşşe boyları bunlardı. Sayıları 52.700 kişiydi. Boylarına göre Efraim soyundan gelenler şunlardı. Şutelah soyundan Şutelah boyu, Beker soyundan Beker boyu, Tahan soyundan Tahan boyu. Şutelah soyundan gelenler şunlardı. Eran soyundan Eran boyu. Efraim boyları bunlardı. Sayıları 32.500 kişiydi. Boylarına göre Yusuf'un soyundan gelenler bunlardı. Boylarına göre Benyamin soyundan gelenler. Bala soyundan Bala boyu, Aşbel soyundan Aşbel boyu, Ahiram soyundan Ahiram boyu, Şufam soyundan Şufam boyu, Hufam soyundan Hufam boyu. Bala'nın oğulları Art'la Naaman'dı. Art soyundan Art boyu, Naaman soyundan Naaman boyu. Boylarına göre Benyamin soyundan gelenler bunlardı. Sayıları 45.600 kişiydi. Boylarına göre Dan soyundan gelenler şunlardı. Şuham soyundan Şuham boyu. Dan boyu buydu. Hepsi Şuham boyundandı. Sayıları 64.400 kişiydi. Boylarına göre Aşer soyundan gelenler. Yimna soyundan Yimna boyu. Yişvi soyundan Yişvi boyu. Berea soyundan Berea boyu. Berea soyundan gelenler. Hever soyundan Hever boyu. Malkiel soyundan Malkiel boyu. Aşer'in Serah adında bir kızı vardı. Aşer boyları bunlardı. Sayıları 53.400 kişiydi. Boylarına göre Naftali soyundan gelenler. Yahseel soyundan Yahseel boyu. Guni soyundan Guni boyu. Yeser soyundan Yeser boyu. Şillem soyundan Şillem boyu. Boylarına göre Naftali boyları bunlardı. Sayıları 45.400 kişiydi. Sayılan İsraillerin toplamı 601.730 erkekti. Rab Musa'ya şöyle dedi: Adlarının sayısına göre ülke bunlara pay olarak bölüştürülecek. Sayıca çok olana büyük, sayıca az olana küçük pay vereceksin. Her oymağa kişi sayısına göre pay verilecek. Ancak ülke kurayla dağıtılacak. Herkesin payı ata oymağının adına göre olacak. Küçük, büyük her oymağın payı kurayla dağıtılacak. Boylarına göre sayılan Levililer şunlardı. Gerşon soyundan Gerşon boyu, Kehat soyundan Kehat boyu, Merari soyundan Merari boyu. Şunlar da Levili boylardı.
Livni boyu, Hebron boyu, Mahli boyu, Muşi boyu, Korah boyu. Kehat Amram'ın babasıydı. Amram'ın karısı Mısır'da doğan, Levi soyundan gelme Yokevet'ti. Amram'a Harun'u, Musa'yı ve kız kardeşleri Miryam'ı doğurdu. Harun, Nadav, Avihu, Elazar ve İtamar'ın babasıydı. Nadav'la Avihu, Rabbin önünde kurallara aykırı bir ateş sunarken öldüler. Levililerden sayılan bir aylık ve daha yukarı yaştaki bütün erkekler 23.000 kişiydi. Bunlar öbür İsraillilerle birlikte sayılmadılar. Çünkü öbür İsrailliler arasında onlara pay verilmemişti. Şeria ırmağı yanında, Eriha karşısındaki Moav ovalarında Musa ile Kahin Elazar'ın saydıkları İsrailliler bunlardı. Ancak bu sayılanların arasında Musa ile Kahin Harun'un Sina çölünde saymış olduğu İsraillilerden kimse yoktu. Çünkü Rab o dönemde sayımı yapılan İsraillilerin kesinlikle çölde öleceğini söylemişti. Onlardan Yefunne oğlu Kalev'le Nun oğlu Yeşu'dan başka kimse sağ kalmadı.